Merhaba çocuklar. Şimdi sebzeleri tanıyalım. Kapya biber. Kapya biber biberlerin en tatlısıdır. Dolması çok çok güzel olur. Yeşil, kırmızı ve sarı renkleri vardır. Patates. Patates toprağın içinde yetişir. İçi sarıdır. Yemeklerde de çok güzel olur. Salatalık. Salatalıklar yeşil renkte olurlar. Uzun ince bir yapısı vardır. Kahvaltıda ve salatalarda soframıza renk katarlar. Çocuklar, bu sevimli sebzeleri bol suda yıkayarak yemeliyiz. Hadi akıllı telefon ya da tabletini sallayarak onları yıka. İşte böyle. Hadi şimdi birlikte tekrar edelim. Kapya biber, patates, salatalık. İşte bu kadar. Hadi şimdi kameranı bir sonraki tabloya çevir ve yeni bir hikayeye yolculuk başlasın.